Tabii öncelikle ben bugün e, şunu söylemek istiyorum. Takım sadece hakemlerle mücadele etmiyor ya da başka kaoslarla mücadele etmiyor. Bizim benim en çok üzüldüğüm nokta şu. Biz çok emek veriyoruz. Yönetimimiz, şehrimiz, taraftarımız, herkes çok emek veriyor. Başta ben bugün hakemleri, e, yani hakemlere çok çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Güzel bir maç yönettiler. Daha sonrasında da hem teknik heyetimizi hem taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Futbolcu kardeşlerimizi, herkesi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Çünkü bugün kendi ruhuyla mücadele ettiler. Eksik üç dört tane eksik futbolcunun olmasına rağmen her türlü burada mücadele ettiler ve o mücadele ruhunu ortaya koydular. Tabii ki e, üzüldüğümüz çok noktalar var. Maalesef her gün üç dört tane mahkemeyle uğraşıyoruz. Bunlar Vanspor için doğru şeyler değildir. Van şehri bunu hak, hak etmiyor. Vanspor bunu hak etmiyor. Bizler bunu hak etmiyor. Sizlerin amacı nedir? Siz ne istiyorsunuz Vanspor'da? Yani sizin derdiniz nedir? Yolda geçen gidiyor, para yatırıyor. Vanspor'a ben dava açtım. Biz ertesi gün gidiyoruz bunlarla mücadele. Bakın biz son gece iki tane transfer bitirecektik ama mahkemelerle uğraşmam, uğraştıktan o kadar mahkemelerle uğraşıyorduk. Her gün mahkemelere gidip gelmekten artık transferlerimizi yapamadık. Bu bizim ayıbımızdır. Yapmayın. Bu sizin, siz ne istiyorsunuz Vanspor'da ya? Vanspor bıraktınız gittiniz. Birileri gelip bugün Vanspor'u yönetiyorsa sizler yanında olmasına rağmen ol, yanında olun ya. Yanında olmuyorsun bari niye destek olmadan niye köstek oluyorsun? İş adamı çıkmış İstanbul'da oturuyor, Van'la alakası hiç yoktur. Buraya avukat gönderiyor, gidin Vanspor'a dava açın. Hiç üye olmayan insan, hiç üye olmayan insan bakın ya şikayetlerinden gitsin artık bunlardan kendi evlerinde olsun ya da ben bunları hepsini ifşa edeceğim. Bunları hepsini kamuoyuna atacağım. Çünkü hiç alakası olmayan insanlara dava açtırıyorlar. Adamlar her gün on bir tane mahkeme, on bir tane dava açılıyor. Aynı davalar, aynı kişiler, aynı. Adamın haberi yok. Adamın haberi yok. Üye bile değildir. Ne dava açılacağının haberi yok. Belki vekaletname vermiş. Arıyoruz. Diyoruz ki arkadaş sen niye dava? Abi diyor ben vekaletnameyi dava için vermedim ki diyor. Ne için verdin? Abi bana diyorlar ki seni üye yapacağız. Adamın haberi bu ayıptır. Yapmayın. Siz Vanlı değilsiniz o zaman. Van Spor'la sizin bir alakanız yoktur o zaman. Sizin derdiniz nedir? Geliyorsun her gün Vanspor'a şikayet ediyor. Biz Vanspor'la mı uğraşacağız? Taraftarımız da gidip takımımıza destek vereceğiz. Takımımız yanında olacağız. Yoksa gidip mahkemelerle uğraşacağız. Ya bu işten vazgeçin ya da taraftarlarla beraber bütün basını çağıracağız. Kamuoyuna bu arkadaşların tek tek ismini açıklayacağız. Ben buradan söylüyorum. Artık oturun oturduğun yerde. Şurada ligin bitimine on on dört hafta falan kaldı. Artık yeter, evinizde oturun. Vanspor'u sizlerle uğraşmaktan bıktı. Bizler sizlerle uğraşmaktan bıktık ama siz bıkmıyorsunuz. Bu sondur. Eğer ki ne olursa olsun bundan sonra vazgeçmediğiniz anda inanın sizleri bütün kamuoyunun önünde ifşa ederim.
Biz yöneticiler hepimiz Erol Başkan'ın yanına gidelim.
İslerinizi. Herkes bütün yönetimimizle beraber.
Gel Gökhan Başkan. Reis Başkan.
Herkes yönetim olarak bugün de toplantı yaptık. Bütün as başkanımız, ikinci başkanımız, başkan vekilimiz, genel koordinatörümüz, herkesle ve taraftarlarımızla bugün şunu dedik ya, bunlar da Vanlıdır.
Gelin abi.
Evet, belki yanlış yoldalar, yollarına inşallah vazgeç ama maalesef ki bu arkadaşların derdi Vanspor değildir. Derdi bizim mahkemelerle uğraşmaktır. Sabahtan akşama kadar her gün biz burada şu anda dört sene ya bizim avukatlara vereceğimiz parayı biz prime vereceğiz, takıma vereceğiz, deplasmana vereceğiz, otellere vereceğiz. Yani siz neden ben her gün yüz bin, iki yüz bin, yüz bin, iki yüz bin mahkemeler yatırıyorum? Bu buradan tekrar söylüyorum. Ya bu işten vazgeçin ya da ben hafta içi bütün basını, taraftarı alacağım, sizleri kamuoyunun önüne atacağım. Ve sizler ne kadar Van'a zarar veriyorsunuz, Vanspor'a zarar veriyorsunuz, hepinizi, herkesin ismini tek tek açıklayacağım. Ben tekrardan burada bugün bizleri yalnız bırakmayın, özellikle taraftarımıza çok çok teşekkür ediyorum. doksan dakika boyunca takımına sahip çıktılar. Her şeye rağmen takımına destek çıktılar. Bütün taraftarlarımıza, taraftar grup başkanlarımıza, yönetimimize, teknik heyetimize, sporcu kardeşlerime ve siz değerli kardeşlerime hepinize çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.